Bundan tam yüz altmış yedi sene önce Amerika Birleşik Devletleri'nde bir tekstil fabrikasında çalışan kırk bin kadın, günlük çalışma saatlerinin on altı saatten on saate düşürülmesi, ücret artışı, eşit haklar ve daha iyi koşullarda çalışmak taleplerini dile getirmek için bir eylem yaptılar. Polis ve fabrika yönetimi olayları bastırmak için kadınları fabrikaya kilitledi. Ancak olaylar esnasında çıkan bir yangın sonucunda yüz yirmi dokuz kadın hayata gözlerini yumdu. İlk olarak yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz on tarihinde Danimarka'nın Kopenhag şehrinde bir toplantı düzenlendi. Bu toplantıda Clara Zetkin, Amerika'daki ölen kadınlar anısına sekiz Mart'ın Kadınlar Günü olarak anılmasına karar verdi. bin dokuz yüz yirmi birde Moskova'da gerçekleştirilen üçüncü Uluslararası Kadın Konferansı'nda sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak bugünkü ismini aldı.
bin dokuz yüz yirmi birden beri trajik bir eşitlik hikayesi. yüz yirmi dokuz işçinin külleri yaktı hak hukuk meşalesini.
Türkiye'de ise ilk kez bin dokuz yüz yirmi bir yılında kutlandı. Bugünlerde sırf kadınların bir günü olsun diye var olduğunu düşünen binlerce insan içinde sadece kadınlar için bir gün olsun diye değil, emekleri için can veren kadınların günüdür sekiz Mart. Bütün emekçi kadınların Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun.